Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. İzmir Tarım Fuarı'nda McCormick yeni, bu Türkiye'ye yeni yeni gelmeye başladı bu McCormick firması. Bahçe traktörü olarak ağırlıklı ürünlerini getirmiş buraya iki tane. Bunun bilgilerini elinde yok. Benim araştırdığıma göre İngilizce şekilde ürünlerin bilgilerini aldım. T üç nokta seksen F, yani dört silindirli bir traktör bu traktör arkadaşlar. Orada üç yazsa da yetmiş beş beygir gücünde Köhler'in motorunu kullanıyor. İtalyan üretimi. Şimdi dizayndan başlayalım önce. Burada takipçimiz Okan kardeşimiz var. Bununla da beraber değerlendireceğiz. Şimdi dizayn nasıl buldun Okan? Önce dizaynından başlamak istiyorum.
Dizaynı tam bahçe
Tip olarak ya yakışıklı olarak.
olarak uygun.
Benim gözüm benim gözüme nasıl biliyor musun?
E, güzel, normal.
Şöyle çamurluk çok hoş yapılmış.
Evet.
Ön kaporta çok hoş, çok mükemmel yapılmış. Ama şurası biraz farklı bir yapısı var değil mi? Şu gri olan bölge biraz farklı.
Sanki burayı başka bir yerden almışlar, takmışlar gibi.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yani
Biraz farklı. Bu siyah olsa daha mı hoş olurdu? Ya da bunu değişik yapsa ama genel olarak çok kalitesini hissettiriyor yani.
belki de. Evet.
Açalım bir motorundan da bahsedeyim. Şeyini geçiriver. Piston, pistonlu değil.
Evet.
Merhabalar.
Mekanik.
<laughs> Te- teşekkürler.
İyi takip.
Şimdi şunu görünce zaten belli oluyor. Kamera enjeksiyon sistemi var bunda. Elektronik kontrol ünitesi burada. Ama çok kompakt yapılmış.
Evet.
Turbo var, E G R var. Ee, bu normal radyatör de. Bu intercooler'ın soğutması. E G R de var. Evet, E G R var. Akü şalter kes, kesici burada. Köhler'in motor olduğunu söylemiştim. İtalyan üretimi. Ama çok güzel ya traktör. Fiyatı bayağı bir yüksek. Fiyatını da bahsedeceğim.
Hı hı.
Yakıt tank kapasitesine geçelim. Buradan elli litre yakıt tank kapasitesi var.
Evet.
Ya bu traktör çok az yakıyor
Ya da çok
ya da bir günde bitecek. Yani elli litre çok yani.
yani bilmiyorum ben de.
Çok merak ediyorum bu traktörü. Kaldırma kapasitesinden önce o biraz düşük. yirmi dört inç jant kullanılmış. Önlerde on altı. on altı inç önde. Şöyle arkaya doğru gelelim. Arka tasarım da güzel ama. Dar bir seyri yalnız, dar.
Düzenli.
Çünkü devirme riski yani bağırası içi falan güzel de şeftali için de biraz evet.
Evet. Devrilme riski var. Sıkıntılı.
Efendim? Yani biraz bizim için iyi değil gibi. Öbür traktör gibi bu değil ama bu farklı. Ona geleceğim biraz sonra.
iki bin iki yüz kilo kaldırma kapasitesi var. Yalnız buna da e, iki tane yardımcı piston koymuşlar.
iki bin iki yüz kilogram kaldırma kapasitesi var. İki tane piston var.
Evet.
Ee, vallahi ne bileyim ya şeyler mi farklı acaba? Orada yazılar mı hatalı acaba?
Basınçlar veyahut da ne bileyim e, Yıpranacak bir şekilde veya ısınacak bir
Yani iki bin iki yüz yani rahat işimiz görür de bu traktör yetmiş beş beygir traktör için düşük mü acaba?
biraz düşük, biraz düşük.
Görmek lazım. Normal piston konulmuş. on iki lira on iki şanzıman var. İçine bineceğim biraz sonra. Onu da merak ediyorum içine. Çift kuyruk mil devri var bunlarda Okan.
Hı hı.
beş kırk beş kırk ekonomi var. Normal çeki demiri.
Çekilemiyor.
Asansör yok.
Asansör yok.
Olmaz zaten, buraya nereye koyacaklar? Biraz kompakt yapılmış traktör. Şuradan şöyle değil mi?
Kapalı açabiliyorsun.
Şuradan dal geldiğinde hemen güzel.
Dal geldiği zaman tak geri atıyor kendini.
Excite diye akü verilmiş. yüz beş amper. Hadi kapatsana bir zahmet. İki elle kapatılıyor ya, ondan kapattırıyorum. Evet. Önde üç beş tane ağırlık var. Küçük küçük. yirmi dört kilo oranından. Traktörün toplam ağırlığı değil de normal ağırlığı da hafif. iki bin dört yüz kilo civarında.
Kaç beygir?
yetmiş beş beygir amcacığım.
yetmiş beş beygir.
yetmiş beş.
Az.
Fi-, fiyatını ben bilmiyorum ama üç yüzün üzerinde. Evet, yavaş yavaş içine girelim. Egzozu, egzozu bu şekilde. Egzozu bu şekilde.
Partikül filtrelerini temizlemek için partikül filtresi.
Evet, partikül filtresi var. Şunun tutma kolu bak, bu çok güzel bir şey. Bu tutma kolu çok güzel bir şey. İki tarafta da var.
Güzel ama pla plastik galiba. Ee,
Olsun, sağlamdır o. Öyle basit şey koymazlar hiç firma. Evet, içi çok kompakt, çok dar. Şöyle oturalım. Hop. Oo. İlk defa biniyorum arkadaşlar şu gün. Şu anda ilk defa biniyorum. Debriyaj yok gibi Okan. Okan debriyaj yok gibi.
bir deneyebilir miyim abi elimle?
Debriyaj yok.
Baş parmağımla.
Var orada bir debriyaj ama yok yani.
Direnç yok.
Yok. Tasarım çok güzel. Ayarlı değil. Ön direksiyon. El gazını bak küçük şuraya koymuşlar.
Kompakt yaptı olduğu için evet çok güzel.
Güzel ama. Ana vitesimiz e, söylediğim gibi on iki ileri on iki geri şanzımana sahip.
on iki geri.
dört ana vites burada var. üç tane burada sürüngen. Tavşan, sürüngen, bir de insan yürüyor. Bu da bu daha da sürüngen artık.
Evet.
Seyri, takviye, şu da sürüngen. İnsan resim var. Mekanik shuttle'a sahip. Mekanik shuttle. Ama lopur lopur ha. Öyle hiç zorlanma diye düşünme.
Bakabilir miyim? Evet.
O hafif sertlik o, o düzelir.
Şey duruyor.
O biraz da kullandım.
Kemikli bir geçişi var yani.
Heh, aynen aynen aynen.
Evet. Kemikli bir geçişi var.
Onu söylemeye çalışacaktım.
Güzel.
Sinyal burada. O.
Yaklaşık üç buçuk veyahut da beş bir ekran var.
E, evet.
Orta dijital gösterge üç buçuk inç galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Tam.
Ortada bir evet bilgi ekranı var.
Aha.
Ama çok güzel otomobiller gibi ya.
Evet.
Oo. Sağ tarafa geçelim yavaş yavaş. Burada hidrolik kumanda kolları var. Şu pozisyon. Şu da çeki kol olarak ayarlanmış. Yalnız şurada bir bölge var. O bölgede tamamen arkadaşlar aşağıya basış gösteriyor. Bunları aşağıya e, pulluk bastırma özelliği olabilir diye düşünüyorum. dört adet arkada hidro çıkışı var. Onların kumanda kolları. Şöyle kilitleyebiliyorsunuz şuradan. Şöyle ama poşetten görülüyor mu? Şöyle kilitleyebiliyorsunuz. Kumanda kolları. Şurada düğmeler var. dört çarpı dörde geçiş düğmesi. Diferansiyel kilidinin düğmesi. Şurada motor devrini hafızaya alan bir düğme var arkadaşlar. Buna basılı tuttuğunuzda o basılı tuttuğunuz devri hafızaya alıyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Şöyle araya geçelim. Dörtlü flaşör. Tepe lambası. Şurada da bir düğme daha var. Bunlar koltuk sensörlü olduğu için kalktığında stop, kuyruk mili çalışırken kalktığında stop ediyor.
Stop etme özelliğine sahip.
Onun sensörü bu da tabii güvenlik sertifikasyonuna göre mecbur.
Evet.
Bu traktörün bir özelliği değil. Güvenlik sertifikasyonuna göre mecbur. beş kırk, beş kırk ve ekonomi kolları var. Onun devreye aldığı şey. Kol.
Mandal.
Tahminim mandal var ya.
Evet.
Şşş.
Poşete sıkıştırmışlar galiba.
Şöyle şöyle basıyorsun. Şöyle. Heh. Şöyle. Çekiyorsun. Neyse.
Çok
Burada beş kırk, beş kırk ekonominin bağlantı vitesleri ayıran kuyruk milinin devir kolu. El freni burada. Viteslere bakacaktım. Şöyle. Vites çok sert ya.
çok geçmiyor ama. Pompalar. Aa, çok değişik.
Ha.
Çelik gibi.
Evet.
Çok sert.
Şöyle bak. Aşağı bastırıyorsun. Şöyle.
Geriye giriyor.
Evet bak. Şimdi aşağı bastırıp geri çektim bir. Ha doğru. Bak mantığını öğrendim, güzel.
Aha.
Şöyle ileri çektim iki. Çektim bıraktın. Geri çektin de üç. İttirdin de dört.
Evet. Çok güzel.
Yani bastırarak. Bakın bastırdınız bir. Demek şimdi bak bilmeyince.
<laughs> Evet, değişik gibi.
Şimdi güzel bak boşu şöyle.
Aha.
Tamam şimdi oldu. Şimdi yumuşak. Gerileri şatılı. Şu da
Kemikli güzel. Takviye geri.
takviye. Evet. Şöyle. Aynı, aynı mantık. Aynı mantık. Bastırma mantığı.
Aynen öyle, bastırma mantıklı.
Mesela şöyle en seyri hızı bu. Evet. üç yüz liranın şöyle inelim. Aşağıda söyleyeyim. Biraz inme alanı biraz dar. Şöyle biraz uğraşarak iniliyor. Basamak da koyulmamış. Şuraya bir koruma yapılmış. Egzoz için. Ee, söylediğim gibi kompakt olması için uğraşılmış. Bahçeler için değil de bağ arası için falan çok güzel boyutları. Gaz pedalının yeri falan güzel. Onu bahsetmemiştim.
Doğru.
Senkro.
Takım çantası.
Takım çantası mı? Ha evet. Malzeme çantası koymuşlar oraya. E bunun şeyi yok mu?
Bezden.
Bezden. Şu ne?
Bu bilmiyorum.
Elektronik ünite gibi.
Evet.
Evet. Bu ilk yardım çantası gibi bir şey olabilir belki.
Olabilir.
Evet.
Bakalım mı?
Yok, gerek yok. İlk yardım çantası tahminim. Koy, koy yerine bir şey olmuyor. <laughs>
Şeyler, anahtarlar var içinde.
Evet, öyle mi?
Tamam.
He, malzeme çantası. Ayarlama bu şekilde. Yan kollar. İkisi, iki tarafta da ayarlama var.
Evet. Çok rahat.
İyi, bu şekilde arkadaşlar McCormick X üç seksen F serisinden. Diğer traktörü inceleyeceğim zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.